Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte RP hazine sandığını açıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videoda sandık açılımı videosu çektim. O izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir önceki videoda klasik sandık, premium sandık falan açtık. Onu izlemeyenler de izlerse gerçekten çok mutlu olurum. Bir de like'ınızı bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum. O videoda söyledim RP sandığını açacağımı görevleri bitirdikten sonra. Ve o videodan sonraki gün hemen görevleri bitirdim. Gördüğünüz gibi bütün görevler bitti. Toplam şurada göstereyim. Toplam 942 RP puanımız var. Bir tane tekli, bir tane de onlu açacağım. Ondan önce açacağımız sandıklar var. 46 tane burada hilal sandığı var. Aşağı indikçe 2 tane burada şans paketi var. 2 tane premium sandık var. Bir tane klasik sandık var. Aşağı ineceğiz. 25 tane malzeme sandığımız var. Şuradan atölyeden de karaktere bakalım kaç tane olmuş. Karaktere geldik. Carlo'nun da 16 tane olmuş. Onu da açacağız arkadaşlar. İlk hatta buraya gelmişken 16 tanesini açalım. Şöyle 10 tane var. 5 5 16 tane açacağız değil mi? 5 açalım. Ses paketi hepsi. Şimdi 10 taneyi açalım. Ya parça ya da kıyafet gelse iyi de hep ses geliyor. Tamam, parça da iyidir. Parça biriktirip destansı şeyi alabilirsek gerçekten çok güzel olur. Şu en sevdiğim kıyafetlerden bir tanesi bu kıyafet. Gerçekten rengini falan çok beğeniyorum. İnşallah bir gün alırız. Şu bir tane klasik sandığımız varmış. Onu açalım. Dün açtığımız için kalmadı klasik sandığımız. Şöyle bir tane teklimizi açalım. En son RP sandığına geçeceğiz arkadaşlar. O sırada video like atarsanız, kanalıma da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şuradan premium sandığa gelelim. Premium sandık. İki tane de teklimiz var. Buradan tekli açacağız. Hadi bakalım. İki tane tekliden M762 çıkarmamız yok mu? Bir tane boş geçti. Bir tane daha açıyoruz. Hadi bakalım. Bundan da döndü. Flash. O bende varmış ya. Doğru, garanti ödülden veriyordu değil mi Flash? Yok, aynen. Flash'ı 5 tane açtım mı veriyormuş. Tamam. Sonra gelelim. Şurada 2 tane şans paketi var. 2 tane şans paketini açalım. Süreliymiş. Aşağı inelim. 46 tane var. Hepsini birden açmayacağım. Buradan popülerlik istiyorum. İnşallah popülerlikleri çıkarırız. Neler varmış? Gördüğünüz gibi bunlar var zaten. Kristal ve şu popülerlikler çıkarsa çok güzel olur. 1000 arttırıyor çünkü. Gerektiğinde birilerine atarım. Şöyle aşağı indir indir indir.
6 tane açalım ilk başta. 6 saniye açtık. Güzel bir şey çıkmadı. Malzeme kuponu çıktı. Şunu birleştirelim. Tamam. 40 tane var. Şöyle 10 tane açalım. 4 tane onlu açalım. Zaten bir şey yok yani. Direkt açabilirim de 2 tane 1K'lık popülerlik arttıran çıktı, güzel. Tamam. 15 tane 15 tane açacağım. Şöyle 15 tane yapalım. Açtım. Video kısa olmasını istemiyorum o yüzden. 3 tane 1000 arttıran çıktı. Buradan da BP malzeme sandığı falan. Videonun kısa olmasını istemiyorum. O yüzden bir tane de şunu açalım. O yüzden hemen açmıyorum. Video en azından 8 dakikaya geçsin. Şurada 15 tane kaldı. Bunu da 5 tane ilk açayım. Şöyle 5'er tane açayım. 5 buradan. Güzel. 1000 arttıran, bir de burada 1000 arttıran var. Toplam 10 tane oldu. Güzel. 10k arttıran popülerlik oldu. Gerçekten güzel. Şu an 10k'ya arttırabiliyoruz. 5 tane buradan tekrar açtım. Bu sefer çıkmadı. Şunu birleştirelim tekrardan. Sonra son 5 tanemizi de açalım. Buradan bir şey çıkmadı. Aziz Allah Celle Celal. Ezan okunuyor. 10 tane bir arttıran popülerlik oldu. Güzel. Bana da popülerliklerinizi atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şu anki turda yeniliyorduk. Paylaştım ve gerçekten popülerlik desteği atanlar oldu. Popülerlik destek verenler oldu. Şu an öndeyiz. İnşallah 6 saat kaldı. İnşallah yeneriz. Bu videoyu attığımda bitmiş olacak. Yeni tura geçmiş olacak. O yüzden popülerliklerinizi yeni turda hemen yardırın. Herkesi yenelim. 10 turu da kazanalım inşallah. O yüzden yeni tur geldiği an hepiniz bir popülerliklerinizi yardırın. Zaten bu videoyu attığımda yeni tur gelmiş olacak. O yüzden hepiniz bir popülerlikleri yardırın. Fark atalım adama. Gördüğünüz gibi buradan popülerlik atanlar oldu. Çok teşekkür ederim. Hepsine teker teker. Enes, hepsine Yusuf, hepsine teşekkür ederim. Teker teker hepsine teşekkür ederim. 812k popülerliğimiz aldı. Toplam 1 milyon popülerliğe yaklaşıyoruz. 812k popülerliğimiz var toplam. Hedefim 1 milyon. O yüzden ne varsa ücretsiz her şeyi atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. 1 milyon yapalım artık arkadaşlar. O yüzden destek veren herkese şimdiden teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. 3'te 3 gidiyoruz. 4. turu da yeniyoruz şu an. Ama 6 saatte ne olur bilmiyorum. Belki adamlar birden çevirir. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yeni turda popülerliklerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Böyle geldik. Şimdi sadece RP sandığı kaldı galiba. Şöyle 27 tane malzeme sandığı açmayı unuttuk, doğru. Malzeme sandığını da açalım. İlk 7 tane tekli açalım. Şöyle ilerletelim.
Bunları tekli, 7 tane tekli hızlı hızlı geçelim. 1 2 3 4. Buradan destansı almamız yok mu? Döndü. Ah be. 5 6. Galiba son kaldı. Yanlış olmasın. Aynen. Ve 7. Evet. Şimdi iki tane onlumuzu açalım. Bakalım neler çıkacak. Malzeme sandığından ümitli değilim zaten. Çok bir şey çıkmıyor malzeme sandığından. İlk onludan bir şey çıkmadı. Bir onlu daha açalım. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Bundan da bir şey çıkmadı. 30'a 3 tane tekli açayım. Şunu tamamlayayım. 3 tane tekli açayım. Garanti ödülü tamamlayalım. 1 2. Son bir tane daha tekli açacağım. Son bir tane daha tekli açtım mı garanti dolmuş olur. Hadi bakalım. Evet, garantimiz doldu. Garantilerde ne var bakalım. Garantilerde bunlar var. Buradan ne isterim? Kask deseni güzel. Kask deseni isterim. Bu çok önceden gelmişti sanki. AKM desenine bakalım. AKM deseni de bayağı güzel. Bunun da olabilir. Böyle bir dinozor kafası. Efsanevi hayvan kafası diye. Çanta deseni de güzel. Kıyafet çok güzel değil. Ama en azından yukarıdan bir şeyleri verse yeter. Bakayım. Şu kıyafet morlardan, efsane ve gülerden bir tanesini verse yeter. AKM ile kask deseni olabilir. Ver bir tanesini. Açtım. Ah be. O da bende var zaten. Yazık oldu. Son bir tane klasik kupon kalmış. Malzeme 6. Başka da bir şey kalmadı. Şöyle RP sandığına geçeceğiz. Önce bir şey yapalım. Şöyle nerede o? Neyse, ona gerek yok. Ya da bir tane açalım. Askeri sandığa gel. Bir tane açalım.
Bir tane tekli açtık. Aha, tam da klasik kupon çıktı. Güzel oldu. Birleştir. Kullan. Açtım. Geç yaptım. Bir şey çıkmadı. Şimdiki önemli olana geldik. RP sandığına. Ödülleri al yapalım. Önce bir tekli açacağım. Sonra onlu açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkarırız. Ben gerekeni banladım. Bende olanları banladım. Kafa vardı bende. Destansı kafa. Onu çıkardım. 9. sezon kıyafeti inşallah. 6. sezon kıyafeti. Onlardan birini verirse gerçekten çok sevinirim. Altta bunlardan beyaz kıyafeti verse güzel olabilir. Şu beyaz kıyafeti verse güzel olabilir. Alttan da Toros desenini isterim. İnşallah güzel şeyler çıkarırız. Hadi bismillah diyoruz. Şu kıyafet veya şu kıyafeti verse gerçekten çok sevinirim. Hatta şu kıyafet daha güzel olabilir ama bu da güzel bayağı bir. Bunun öbür televizyon kafası bende vardı. Bunlar yok. İnşallah çıkarırız. Şöyle bir tane teklimizi açalım. Gümüş başlık çıktı. Geçte kalmış ya. Geçte kalmış, geçte kalmış. Shop, hazineler, diğer dur. Lan ne shop'u? Askeri sandık de. Tekli aç. Geçte değil ki. Ha, RP sandığında direkt geçiyordu herhalde. Aynen. Doğru doğru. Ama geç yazısı vardı orada. O yüzden şey yaptım. Geç yazısı açılmıştı hemen. Şimdiki onlumuzu açacağız arkadaşlar. Sizin şansınızla bir abone olun. Like atın, bekliyorum arkadaşlar. Durdurdum. Videoyu durdurun. Like'ınızı attınız. Kanalıma abone oldunuz. 2000 abone için herkes abone olsun bir. 2000 abone olalım. Herkes bir abone olsun. Like atsın. Sizin şansınıza açıyorum. Açıyorum. Destansılar için sizin şansınıza açtım. Oo, parlak yıl dönümü seti destansısını çıkardım. Yes be. Yes be. Tavayı çıkardım. Kas desenini çıkardım. Scar desenini çıkardım. Destansıyı çıkardım. Sezon 6 destansı. Yes be. Hız delisi tavası. Sezon 6 parlak yıl dönümü seti. 6. sezon kaskı. 6. sezon beyaz ve mor skarlesini çıkardım. Gerçekten uzun zaman sonra bu kadar şanslı oldum. Gerçekten uzun zaman sonra ilk defa şanslı oldum. Hemen şöyle kıyafetimizi giyelim. Şurayı artık banlayabiliriz. Engelde. Şu sezon 6'yı banlayalım 1500 AG'ye. Tamam.
Uzun zaman sonra RP sandığında bu kadar şanslı oldum. Bayağıdır hiçbir şey çıkaramıyordum. En sonunda çıkardım. Gördüğünüz gibi televizyon kafası da bende vardı zaten. Şöyle şuraya bastım mı gelir. Aynen. Sezon 6 kıyafetiyle sezon 6 destansısı gerçekten çok güzel oldu. Şöyle kas desenine de bakalım. Kas deseni de bu. Bir de ne vardı? Silah deseni. Scarlet'e bakalım. Scarlet'imiz de bu. Sezon 6'nın Scarlet'si. Yakın dövüşe bakalım. Tavanın buzu var zaten. Yakın dövüşte bu arkadaşlar. Gerçekten uzun zaman sonra yani uzun zaman sonra RP sandığında bu kadar şanslı oldum. Normalde RP sandığından uzun zamandır bir şey çıkaramıyordum. Sezon 2 maskesini çıkardığımdan beri hiçbir şey doğru düzgün çıkaramıyordum. Ve uzun zaman sonra gerçekten güzel oldu. Hem tava deseni hem kas deseni hem de destansı seti çıkardım. Gerçekten güzel oldu. RP şeyleri, kıyafetleri vardı hep. Sezon 6 kıyafeti de galiba RP kıyafeti ama yani yine öbürlerinden güzel destansı. Televizyon kafası da vardı bende zaten. Ve sezon 6 kafasıyla sezon 6 kıyafeti olmuş oldu. Gerçekten güzel oldu. Bunun şansına sizin, hatta sizin şansınızı açtım arkadaşlar. Kanalıma abone olanlar, like atanlar için açıyorum dedim ve çıktı. Gerçekten de abone olmuşsunuz, like atmışsınız. Size güveniyorum. Atmayanlar varsa atsınlar. Like atsınlar, kanalıma da abone olsunlar. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Çok sevindim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.